Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi altın ligden bir türlü nihai çıkamadım. Kaç maçım kaldı? Kaç maçım kaldı? dört beş falan herhalde. Şimdi Hero'muzu atayım şuradan. Keş attı. Güzel. Şimdi buradan Tesla kuracağım. T şey eski doğru şey K D. Bunda şey var. Ee, adı neydi? Alev topu. O yüzden ayrı ayrı attım. Tesla. Tesla ne alaka? K D'de. Oha. Şu bir tane iskeletin yaptığına bakın. Şey yok fazla. İyi oyundu. İksir olmadığı için attım direkt. Ha ağlama piç. İlk başta K D ile atak yaparsan destemi görmeden böyle ağlatırım sana. E bırakmayacağım mı? Allah'ım ya baka bırakmıyor. Şimdi tam cihazı attım şuradan. Hayır. Okula gitti ya. Tamam o yapacak bir şey okula gitsin. Ama çok fazla vurdu lan. Bir şey diyeyim mi? Tamam olsun olsun güzel. Abi çok kötü. A dur. Lan adamsınız lan. Lan atıcı seni ben. Çok güzel. Tamam fena değil. Derken lan adam yenecek. Allah kahretsin. Lan. Allah kahretsin. Ne oluyor lan? Durun. Aa. Lan adam küçümsedim, ne yaptığına bakın. Oha.
Oha, maça bak. Çok güzel. Burada bunu atacağım. Ya abi yapmayın ya. Cila şu atıcıyı öldür. Durun, durun, durun. Sakin. Hayır. Yapma. yedi yüz. Abi ne oluyor lan? Abi çok kötü, bir saniye. Tesla diyeceğim şuradan. iki yüz elli altı. Şuradan bunu, buna bunu. Oha. Tamam. Bu <laughs> ağla. Oğlum maça bak be. Nasıl oldu öyle? Amına kodumun çocuğu yakaladıydı. Ben biraz küçümsedim. İksir falan harcadık fazladan. Bir şeyler oldu. Aman oğlum ne oldu? Neyse. Sırlatan. Bol şans. Bol şans. Teşekkürler kankam. Bak bunu sevdim. Ama bunun e, düşes varsa muhtemelen şey oynuyoruz. Dev falan mı? Mega şövalye. İskeletonu atayım şuradan. Abi düşes şey kuracaksın ya. Tarat, talat, tarat mı neyse işte. Eyvah. Abi. Olsun, üç iksir boşa gitti. Bravo. Zaten bravo'yu göstereceğim. İyi oyundu. Teşekkürler kankam. İyi oyundu. Gö- Tamam güzel. Eyvah. Oha, boss, boss haydut ne alaka ya? Şimdi iskelet atacağım şuradan.
Gayet güzel. Şimdi prens attım. Derken vallahi zehir yapıştırırım, acımam. Tamam, vursunlar. Yapacak bir şey yok. İksir harcamayacağım. Güzel dediğim gibi. Şimdi e, celatı buradan atayım. Ondan sonra prens atayım şuradan. Kanka çok iksir harcadım. E, Tesla kuracağım şuradan. Tamam. Şimdi e, bunu buradan atam. Aha, zehir vallahi yapıştırırım. Şimdi e, iki böl... Yok. Tamam. Gayet güzel. Çok güzel. Bunu atsam buradan. Bunu atsam buradan. Şimdi e, şey atacak önüne. Mega. Vallahi kanka dediğim gibi acımam. Zehiri attım. Çok iksir harcadık. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. Hadi kanka, bunu da bunu attım. Bunu attım bunu. Kazandım. İyi oyundu. Aynen, bravo, teşekkürler. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Biraz bu video kısa oldu ama bir dahakine telafi edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.